Canlı arama. Eş zamanlı veri aktarma için öncelikle üç D Ground Monitoring programını açınız. Sol üst köşede bulunan dosya sekmesini ve bağlantı ayarları sekmesini tıklayınız. Sırasıyla port ayarını seçmelisiniz. Ürününüz, port ayarı size önceden ayarlanmış olarak teslim edilmiştir. Eğer bağlantı sorunu yaşarsanız, Bluetooth bağlantı ayarları kılavuzunu inceleyiniz. Çalışma modunu yatay canlı arama olarak seçiniz. Sensör sayısını standart sensör kullanıyorsanız bir olarak seçiniz. Farklı sensör kullandığınız takdirde sensör sayısını artırabilirsiniz. Tarama yönü fonksiyonunun canlı aramada herhangi bir işlevi yoktur. Herhangi bir seçim yapmanıza gerek yoktur. Darbe sayısını daha önce cihazınızda Device and Settings bölümünden Step Counter yani ölçüm sinyal sayısını kaç seçtiyseniz programdaki darbe sayısı aynı olmalıdır. Canlı arama modunda ideal olarak on seçilmelidir. Tüm ayarları yaptıktan sonra Bağlan butonunu tıklayınız. Ekranda bilgisayarla bağlantı uyarısı çıkacaktır. Cihaz üzerinde OK butonuna basınız. Bilgisayarla bağlantı kuracaktır. Cihaz ekranında Now Press Start yazısı çıktığında cihaza takılı olan sensör zemine bakacak şekilde dik konuma getiriniz ve ardından cihaz üzerindeki ya da cihazınıza ait kablosuz kumandadan Start butonuna basınız. Cihaz aramaya hazır şekilde beklemektedir. Ardından tekrar Start butonuna basınız ve bilgisayara veri aktarmaya başlayacaktır.